Yanlış. Var. Aha. İyi bomba attı ha. İyiydi reis, iyiydi. Vallahi güzel öldürdü. Olabilir. Onlar bak o tarafa sıkıyordu, dikkat et. Sağ altın. Mini mini mini. Arkası önüne sık biraz ha. Oluyor arada ya, bizde de var. Bizde farklı değil, merak etme. Hepimizde var. Tamam, böyle bir dursana, böyle bir dur bakalım bir etrafa. Yok tamam. Ha, orada. Bak koşuyor önünde. iki yüz on, yüz doksan beş. Çatışıyorlar. Bir tane sıksan düşecek adam. Gitme oraya. Oraya gitme, oraya gitme. Sana gelecekler. yüz doksan beş S. O tarafta kapışıyorlardı. Kötü kaçırdın. Tamam, zorlama da bence. Drop'u da alsan iyi olur ha. Arabayı da kullansan olurdu ama ses yaparsın, yerin belli olurdu. Aha geliyor. Geliyor Allah. Görmemiştir o, görmemiştir. Drop'u görmemiştir. Git al. Altta var, solda. Sol. Aa geliyor bir tane, solunda adam var. Solunda adam var. Yat oraya. Sol, sol, tam solu. Çıkma. Ben orada dur. İkili bak, bakıyorlar sana. Biri sağında şu an yüz beş, yüz, yüz yirmi tarafı. yüz yirmi sağ tarafı. Sağ. Orada da var, yüz yirmi tarafında da var. Tamam bırak, daha zorlama. Daha zorlama, daha zorlama, daha zorlama. Sağ üstünde de adam var. Sağ üstünde de adamlar var. Var aynen. Çıkma çıkma. Sağ tarafın, sağ tarafın sana bakıyor. Ne yapayım hoca abi?
Bunlar gitti. Daha sende alan. Kaçırdın. Bir şey olmaz. Hadi be. Ama ağaçta yatacak. Boşuna bakma. Boşuna bakma. Arkan. Altın. Ağaç bakıyor. Götünü gösterme, oradan vurur. Çıkacak şu an. Mecbur çıkacak. O sana gelecek ya. Şey yapma yani. Bir tık aş- arkana baksana bir. Daha arkana, daha arkana. Oraya değil ya. Oraya niye şey yaptın ki? Yerin güzel reis. Heh, oraya bak ha. Ama bomba yedim. Ananı. Yuh ya. Çok iyi attı ama ya. Çok iyi attı. Oğlum bu beni bu şeyi de vurmuştu ya. Oğlum bu beni beni vurdu lan bu. Bolet değil ya oğlum işte. Seni de vurdu işte. Aa, sağda lan. Yapacak bir şey yok ya, oluyor. Bu da kolsuz. Bizim gibi. Hadi bakalım. Sağ altında adam var şöyle oğlum. Alttan sis yedi, bak oraya bakmıyor. Koşuyor, gördü adam. Yapıştırdı. Çok iyi be. Hadi. Aa, sağ sağ lan. Sağ lan. Ya.